Kanalımdan, mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün fix bayram kurabiyelerimden olan kerebiç yapacağız hep birlikte. İçi cevizli, tarçınlı, gerçekten çok beğeneceğiniz bir lezzet. Ağızda dağılan bir hamuru var, yapısı var. İllerde yapılmaktadır. Bu Kilis yöresine özgü bir kerebiç tarifidir. Hatay'da yapılmaktadır. Mersin yöresinde üzerine köpüklü helva konularak da tüketilebilmektedir. Hem fıstıklısı, ayrıyeten cevizlisi de yapılabilmektedir. Bugün ben cevizli ve tarçınlısını yaptım. Dediğim gibi çok beğeneceğiniz bir lezzet. Malzeme listesini açıklama kısmına yazacağım. Lütfen buradan takip edin, fotoğrafını çekin ve mutlaka bayram üzeri sevdiklerinizle ya da normal günlerinizde de sevdiklerinizle bu tarifini paylaşın isterim. 2 su bardağı irmiğin içerisine 1 su bardağı un ilave ediyorum. Ardından içerisine 1 tatlı kaşığı mahlep ilave edeceğim. Mahlep güzel kıyır kıyır bir tat verecektir. Mutlaka eğer varsa evinizde mahlep koymanızı tavsiye ediyorum ki tarifin orijinalinde mahlep mevcuttur. Yarım paket kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilin ilave ediyorum. Yarım çay bardağı içerisine pudra şekeri ilave ediyoruz. İyice kaynar vaziyette olan kaynamış suyumuz var. 1 çay bardağı artı 1 su bardağından biraz az sıvı yağ ve 1 yemek kaşığı tereyağı erittim. Yine bunu da sıcak olarak içerisine ilave ettim. Güzelce kaşığım yardımıyla dikkatli bir şekilde güzelce karıştırıyorum. Bakın hamurumuz hemen kendini toparladı. Kapağını kapatıp 1-2 saat boyunca kapağı kapalı şekilde harcımızı dinlendireceğiz. Bu arada hemen hamurumuz dinlenirken harcımızı hazırlayalım. Biraz cevizlerimi iri kıydım. İri kıyılmış cevizlerin içerisine yarım çay bardağı kadar pudra şekeri ve 1 tatlı kaşığı dolusu toz tarçın ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Artık harcımız da hazır. 1-2 saat boyunca bekleme sürecimiz artık tamamlandı. Güzelce elimle hamurumu yoğuruyorum. İçerisine yine kaynar vaziyette 3-4 yemek kaşığı da su ilave edin. Lütfen yavaş yavaş ilave edin. Bu suyun kaynar vaziyette olması çok önemli. Tekrar elimle şöyle bir 5 dakika kadar güzelce yoğuracağım. İrmiklerimle sıcak suyumun diğer malzemelerin karışmasını istiyorum. Güzelce homojen bir kıvam alana kadar yoğuruyorum. Ardından cevizden biraz büyük bir parça kullanıyorum ve burada kerebiç kalıpları var. Kerebiç kalıplarını alıyorum. Bu parçamı el yordamıyla şöyle hamurumu biraz inceltiyorum. Ardından hazırlamış olduğum cevizli tarçınlı iç harcımdan içerisine ilave ediyorum.
Hemen görüyorsunuz, çok pratik bir şekilde de kapattım. Şöyle tam kalıbımın şeklini alabilmesi için elimle biraz baskı uygulayacağım ve ters çevirerek elime vurarak birkaç kere zaten vurmam yeterli. Hemen görüyorsunuz kalıbımdan çok kolay bir şekilde çıktı. Şu kenar kısımlarını hemen aldıktan sonra yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime diziyorum. Görüyorsunuz hepsini ben artık bu şekilde fırın tepsime de dizdim. Kullandığınız fırın, koyacağımız fırın mutlaka sıcak olması gerekiyor. Önceden ısıtılmış fırında pişirelim. Orta katta pişmesi yeterli. Benimki şöyle 1-2 dakika fazla kaldı fırında. Üzerleri hafif pembeleşmeye başlayınca hemen alın. Yani 12 dakikalık bir süreç yeterli olacaktır pişmesi için. Üzerine pudra şekeri serpiştiriyoruz. Hemen iç dokusunu tekrar size göstermek istiyorum. Gerçekten çok çok lezzetli bir kerebiç tarifi oldu. Sayfamda birçok farklı ve pratik tarifler de mevcuttur. Bayrama özel, özel günlerinize, doğum günlerine özel birçok tarifim mevcut. Lütfen bunları da incelemenizi isterim. Abonelik ücretsizdir. Hepinizi bekliyorum. Tekrar yepyeni pratik tariflerde Emelce Lezzetli Anlar Mutfağı'nda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.